Merhaba arkadaşlar. Ben hazırlığımı yapayım da. Ne olur ne olmaz. Bohçamı hazırlıyorum.
Ay ay olmaz.
Ne olmaz kızım?
Hadi babaanneye yardım et.
Yardım edecek mi bana kızım?
Otur yatağa.
Evet, ben nereye gidiyorum? Bir haftalığına tatile gidiyorum.
Kaçıyor.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Zaten biliyordum, bekliyordum yani haber.
Hayır tatile gitmiyoruz.
Sağ olsun Almanya'dan bir arkadaş geldi.
Hayır tatile. Hayır tatile gitmiyoruz.
Tamam, tatile gitmiyoruz.
Gitmiyoruz anneciğim.
Tamam anneciğim, gitmiyoruz. Geldi. Arabada yeri olmadığı için onlarla gidemedim. Bayağı doluydu arabaları. Dedi ben inince dedi sen binersin. Aradı işte sabah dedi indim bin bu akşam. Kuşadası'na gidiyorum. Allah izin verirse, nasip olursa Kuşadası'na.
Akşam 12'de otobüse binecek aynen.
Otobüse valizimi hazırladım. Fazla da bir şey götürmeme gerek yok diye düşünüyorum.
Sare izin vermiyor ama.
Çok çok abartmaya.
Sıcak elbise. Yani yakacak gecelik,
2-3 tane elbise koydum. Dediğin gibi geceliğimi koydum.
terlik, ayakkabı, çoraba bile gerek yok.
Yok canım.
Vanilya,
Aynen.
iç çamaşırı yeter.
Heh.
Ne olacak yani?
O iyi de kapatmadı.
Kapattım kapattım.
Sen var ya sen.
<laughs>
Bazıları duymasın ama anne.
Kapattım ben.
Topa tuttu seni, görüyor musun?
Ay var ya. Beni mahvedecek, mahvedecek.
Sen gidemezsin diyor. O benim arkadaşım diyor.
<laughs>
Babaannesinin bir tanecik gülü çünkü o.
Ama benim ben.
Ama bak çok ayıp Sare.
Bu göz kalemi değil mi? Gözümde görse bir neler söyleyeceğim.
Evet anne. Göz kalemi.
Niye alıyorum ki? Gözlerimi boyarım belki. Belli mi olur?
Açayım ben ucunu onu. Ucu açık değil.
He, açarsın hiç.
Sen benim uyusan.
Ben makyaj yapmıyorum hiç. Yıllardır.
Senin doğal makyajın yeter. Ben de mesela makyaj yapıyorum.
<laughs>
Ben yapmadığım için benim gözlerime dokunuyor. Hemen gözlerimin içi kızarıyor.
Benim de akar işte diye tahmin ediyorum. Şu şeyi de alayım, bez torbamı.
Zaten sıcakta hayat ya hemen akıyor.
Geng geng.
Dur kızım, şu bez torbamı da alayım yine yanıma. Şu kızımın şeyleri, bu benim maskelerim yanımda bulunsun. İçine galeta malete koyarım yolda. Erik koyarım. <laughs>
Aman.
Burada kalsınlar.
Onlar benim.
Gece 12'de bineceksin.
YouTube'dan tanıştığım bir arkadaş.
O benim.
Bir senedir görüntülü görüşüyorduk devamlı.
Ama.
Allah razı olsun. Hep dedi İstanbul'dan arabayla geliyorlar Almanya'dan.
Bayağı bir gün.
İstanbul'dan seni alacağım diyordu.
3 gün falan geldiler değil mi anne? 2,5 gün.
2,5 günde geldiler. Çok yoğunmuş yollar zaten.
Odu, odu.
Dedi hiç dedi seni bekletmeyeceğim. Arabada yer yok. Biz inince dedi sen dedi bin dedi. Baktım sabah aradı, biz indik dedi, hadi bin çabuk. Dedim anca akşama var.
Olsun, daha iyi.
Olsun.
Akşam aynen onlar şey
Onlar da dinlenmiş oldu hiç değilse. Zaten oraya gidince de çekerim. Allah izin verirse.
bol bol.
Heh.
Sizleri öpüyorum. Haklarınızı helal edin. Ben bir haftalık tatile gidiyorum.
Hayır, ben
Kendinize iyi bakın.
istemiyoruz.
Sonra devam ederiz kızım.
Hayır,
İşte
Hanım, nereye kaçıyorsunuz ya?
söyleyemem. Sonra peşime takılırsınız.
Uzun kalsın ha.
annenin tatili o.
He?
O annenin valizi değil.
Dur bekle.
Annem kaçıyor Yunus. Yakala.
He.
<laughs> Ver anahtarımı.
Anahtarın nerede?
Anne.
İyiydik böyle ya.
Yok ben biraz gideyim ya. Biraz değişiklik olsun. Hava alayım geleyim.
Anahtarı şeye koy.
Ama bavulu al anne.
Sonra yorgun argın dükkana gelmek zorunda kalıyorsun.
Anne bavulu alsana bavulu.
Ben alırım onu.
Ha, oğlum alıyor ya.
Ama sıramda duruyorsa
Ne oldu cana ya? Cana ne oldu?
<laughs>
yoksa yapıyorum.
Evet kayboluruz.
Babaanne gitsin mi?
Ben yavaş yavaş çıkayım kapıya.
Gitsin mi babaanne?
Gitmedi.
Gitmesin.
Baba baba. Ay diyorum.
Şu anda saat 10.30.
Oldu mu 10.30?
10.30'a az kaldı anne.
Ha, iyi yavaş yavaş gideriz.
10.30 mu?
Burası biraz karanlık, o yüzden burada kesiyorum.
Ben de
Son duygularınızı kapıdan alalım.
Bir otobüs inelim.
Tabii otobüste de alacağız da şu anda evin kapısındayız.
yani ne diyeyim, hem mutluyum hem mutsuzum.
Sare'den ayrılacaksın.
Ayak yapma, ayak yapma. O Levi's reklamında vardı ya. Oğul askere gidince vur kaç.
Ya o değil de Sare'ye çok şey
<laughs>
He.
İşte onun için zaten üzülüyorum, o burada kalıyor diye.
olacak anneme. Boşluk olacak.
Onu böyle çantaya koysam da yanımda taşısam.
O şimdi anne şu anda farkında değil.
Ben de verirdim ya.
O giderken yolda sızacak.
Aynen. Daha hayırlı ama sızması, yoksa yırtar ortalığı orada.
O yüzden çok şey yapmaz.
Evet, evet, çok güçlü.
Babaannem nereye gidecek?
Baksana bugün hissetti ya.
Hissetti, hissetti.
Nasıl dolanıyor?
Gidemezsin diyor. O benim arkadaşım diyor. Babaannem bir yere gidemez diyor.
Ya demek istediği babaannem gidemez aslında.
Aynen.
Anlatamıyor derdim çocuğum.
Aynen.
Hadi binelim artık ufak ufak.
Arabaya binelim. Turizmin önüne geldik. Annemi bırakmaya. <laughs> Sariş, annem ne yapıyorsun ya? Anam dolaşa dolaşa sağlı sollu sağlı sollu öyle bir yerdeymiş ki. Anne sağ kaşın kaşın kaşın. He, o taraftan kalkıyor. Ben de diyorum ki anne. Ben diyorum oradan mı kalkacak?
Yok, bu tarafta. Benim
Kaçıyorsunuz.
kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Aa, yavaş yavaş.
Anne. Maskeni taktıracaklar. Sare elimi tut.
5997 plakalı özel araç sahibi. 5997 plakalı özel araç sahibi. Acilen araç başına bekleniyorsunuz.
Bizimki gelmedi herhalde daha.
<laughs> Elini aman aman elini. Gelmemiş mi Emre? Gelmemiş değil mi?
Bizimkine daha var mı?
Var bizimkine daha. Şu anda yok. Peronda.
İzmir var.
Çorum'a gidiyor Emre. Biz Çorum'a gitmiyoruz.
Çorum, Ankara yazıyor.
O Çorum'a gidiyor. Daha gelmemiş ki. Özleyeceğim mi beni? Geleceğim ben yarın, tamam mı? Ha?
O şu anda farkında değil.
Yarın geleceğim, tamam mı ben?
Bence hiç söyleme.
Yok yok yok, gitmiyorum, gitmiyorum.
Gitmiyor gitmiyor. Şaka yapıyoruz.
Hep şaka yapıyorum, şaka. Şaka yapıyorum.
Ya yerim seni ya. Allah'ım ya.
Ay. Ay.
Sare ne oldu anneciğim?
Ay şaka yapıyorum, şaka.
Ama biz yarın denize gideceğiz. Ama biz yarın denize gideceğiz, tamam mı?
Beni seviyor musun?
Baban seni Kumdan Kale'ye götürecek, tamam mı? Babaanne arkadaşına gitsin gelsin, biz Kumdan Kale'ye gideriz, tamam mı?
Oh. Bal ya, bal ya.
Kumdan Kale'ye gidelim mi?
Hayır diyor.
Dudağını büzdü, görüyor musun? Allah'ım ya. Yerim seni ya.
Samsun personeli danışmaya lütfen.
Daha var mıymış hayatım?
Samsun personeli.
Hocam
Gelmemiş değil mi?
yok.
He?
Takip edin diyor.
Hı.
Geldi. Hayatım sen onu omzuna al.
Bunu mu alayım ha?
Sare'yi omzuna al.
Babacım hadi oldu mu?
0 sayılı aracımız. 4 numaralı peronda tesisimize gelmiştir.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz anne.
Ben gidiyorum. Kuşadası'na.
Hayırlı yolculuklar.
Kuşlarla uçacağım. Teşekkür ederim.
İyi tatiller. Bol bol dinlen. Dikkat et.
Oradan mı çevirmiş?
O değil anne, burası.
Yok, nereden gidiyor?
Anne sen oraya vereceksin herhalde. Efendim anneciğim? Annem nereye gidiyor? O taraftan da verebilirler valizi.
Aşağısına koyarız bak. Ama yanlış yere gidiyor.
Anne yan tarafa mı koyuyorlar?
Didim orası mı? Gel gel Didim buraya.
Hadi görüşürüz.
Babaanne nerede?
Görüşürüz tamam mı? Geleceğim ben.
Anne sen çok şey yapma ya, yerim ağzını.
Babaanne kumandayı gelecek dedi.
Geleceğim ben şimdi.
Sen ona sürpriz getir gerek.
Gideceğim size sürpriz getireceğim.
Sen sürpriz getir tamam mı?
Hadi el salla babaanne.
Hadi bay bay. Anne.
Eskişehir Konya Kara
Anne nereye gitmiş?
Saklandı babacığım. Nereye saklandı? Bulalım mı onu? Tamam. Şimdi babaanneyi bulmaya gidiyoruz, tamam mı? He.
Hadi buraya öpücük at.
Şimdi arayacağız, bulacağız onu. Tamam. Hadi bakayım, yat bakayım sen. Senin uykun da gelmiş. Uyuyunca daha güzel gelecek babaanne.